Hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün size Zara'daki en güzel blazer'ı bulacağım. Normalde trench coatları çok çok seviyorum. Ama ara sezonda benim böyle mevsim geçişlerinde en çok kullandığım parça biliyorsunuz blazer'lar. Zaten yüzde doksanı blazer'dan oluşuyor benim gardırobumun. O yüzden çok kurtarıcı parçalar oluyor. Ben bugün çok böyle basic giydim. Bir kot, bir tişörtle geldim. Çünkü hani her detayıyla rahatça görün istiyorum açıkçası. Blazer'ları böyle rahat rahat üzerinde inceleyin istiyorum. Yine içeriklerini de full böyle paylaşacağım size. Ama şöyle bir gezdim, çok güzel parçalar var. Hepinize iyi seyirler dilerim. Buradan eminim ki çok güzel bir blazer bularak çıkacağız diye düşünüyorum. Öyle. Bir iki sezon önce inanılmaz trend olmuştu. Bence hala çok nefis gözüküyor. Biraz böyle panço gibi blazerlar aslında şöyle yelek gibi arkadan normal kollarınızı geçirebiliyorsunuz. O yüzden böyle sıyrılıp düşmez. Vatka var mı? Çok anlayamadım. Evet, hafif bir vatkası var, çok ince. Bence rengiyle falan çok güzel. Bir de bu sezon çok güzel beyaz elbiseler var. Onun üzerine mesela çok güzel olur. Ha, beğendim bunu. Bu da X S bu arada. Herhalde bunu da tam beden alırdım ben olsam. Bayağı güzel gözüküyor. <laughs> Yine yüzde yüz viskon kumaştan, fiyatı iki bin dört yüz lira. İşte size bahsettiğim beyaz elbiseler bunlar. Yaka kesimi vesaire çok çok güzel, böyle takım gibi üzerine giyebilirsiniz. Çok şık bir elbise. Fiyatı da bin altı yüz T L. Mesela çok güzel tam sezonluk bir blazer buldum size. Hem yüzde yüz koton, hem renk olarak hem kesim olarak çok güzel, böyle düz. O yüzden her şeyin üzerine kullanabilirsiniz. Bu X S kalıbı geniş gördüğünüz gibi. Kumaşı falan rengi çok çok güzel. İçi de astarlı böyle. Bayağı sevdiğim bir tarz oldu. Arkasında yırtmacı var mı? Yok. Arkasında yırtmacı vesaire yok ama kumaşın kalitesi gerçekten çok iyi. Tam sezonlukta bir renk yani. Bence bunu kaçırmayın. Bunu da X S giydim ama onda etiket yoktu. Bunun da fiyatı iki bin dört yüz T L. Yine rengini çok beğendiğim ve kumaşını çok beğendiğim çok hafif güzel bir blazer göstereceğim size. Bu da yüzde yüz viskon. Bugün özellikle böyle basicler giydim ki daha net görün istedim. Bunun kalıbı küçük, o yüzden bunu da small beden denedim. Böyle tek düğmeli, rengiyle kumaşıyla bayağı güzel bir parça ve o kadar hafif, o kadar ince ki içi de astarlı böyle. E, iki bin dört yüz lira fiyatı var. Tabii kumaş viskon olunca böyle ve small denedim dediğim gibi. Şunu çok çok beğendim. Böyle kendinden kemer detayı var. Belinize oturuyor. Bu X S. Bu yün ve polyester karışımlı. O yüzden biraz daha yüksek fiyatlı. Bu da yine X S. Bunda herhangi bir vatka yok. İçinde astarı var. Ama rengi vesaire o kadar güzel ki zaten kumaşın kalitesine dokunduğunuzu anlıyorsunuz.
Ama ben olsam bu kemer yerine, bu biraz sportif kaçmış, buna düz siyah deri bir kemer takardım. Ama renk olarak o kadar güzel ki. Mesela biraz yakası aslında şöyle yukarı mı çıktı? Belki de bununla bir beden daha büyük almak gerekebilir. Bakın bayağı böyle enseme bir tırmandı yani. Ama genel olarak çok sevdim.
Dediğim gibi yün olunca fiyat üç altı yüze çıkıyor. Kodu şurada. Şöyle de kumaşını yakından bir göstereyim.
Aynı yünlü kumaştan çok güzel böyle pileli elbiseleri ve etekleri de var. Onları da böyle çekmeden geçmeyeyim dedim. Elbise bayağı nefis gözüküyor. Fiyatı iki dört yüz. Hadi eteği de vereyim de. <laughs> Blazer şeyinden çıktık ama bence çok güzel. Hatta altına takım bile yapılabilir. Nefis bir viskon ceket daha buldum. Tam sezon rengi, böyle kirli bir beyaz, aslında kırık bir beyaz. Aşırı tatlı, tek düğmeli, kalıbı biraz dar. O yüzden ben small denedim bunda. Vatkalı, astarlı, arkada yırtmaçlı. Gerçekten tam sezon rengi. Boyu çok uzun değil gördüğünüz gibi böyle. Bence bayağı güzel, alınası bir ceket. Fiyatı iki sekiz yüz. Bu arada size az önce çektiğim viskon kumaşın bir de böyle havuç kesim gibi biraz böyle paçalara doğru daralan, yani çok da daralmıyor aslında ama dümdüz de gelmiyor. Viskon pantolonu da var. Mesela bununla takım da alırsanız jilet gibi bir görüntü yakalayabilirsiniz ama biraz fazla bol ve aşırı yüksek galiba. Small çünkü bu. Ve gösterdiğim ceketin bir de böyle uzunu var. Zaten ben bunun siyahını trençkotlar videomda giymiştim. O da inanılmaz güzeldi. Hatta o daha güzeldi. Ama bunun kumaşını o kadar beğendim ki bayağı bayıldım. Üç tane böyle düğmesi var. Artık üçüncüyü kapamadım bu X S olduğu için. <laughs> Popomu kasar diye. Ama çok güzel. Bence bunu da bir beden büyük alıp hani böyle trench coat gibi, ceket gibi de elbise üstüne vesaire giyebilirsiniz. Açınca çok daha güzel durdu. Nefis bir blazer daha buldum. Böyle tam üstüme oturanı aldım ama bunda da bence bir beden büyük alınmalı. Kol altından çok kastı. Hafif şöyle bir vatkası var. Bu da yüzde yüz viskon. Çok güzel. Böyle baharda özellikle beyaz ceketler çok güzel oluyor. Şifon elbise üstüne falan giyin çıkın yani. Arkada da yırtmacı da var. Bu da hafif böyle bele oturan bir kesim. Bayağı beğendim. Viskon kumaşlı e, ceketlerin fiyatı zaten standart iki sekiz yüz. Kodu da şurada. Çok tatlı dokulu böyle bir tweed ceket giyiyorum. Bu X S beden. Bu tarz böyle ceketlerde gerçekten tam bedeni almak daha iyi oluyor. Daha şık duruyor. Böyle gold düğmeleri var. Dokusu şöyle. Yandan da böyle cepli oluşunu falan çok sevdim. Biraz böyle hırka gibi bir havası var. Bu da çok hafif ve böyle sezonda çok rahat giyebileceğiniz bir tarz. Bunu da sevdim. <laughs>
Fiyatı bin sekiz yüz T L.
Rengini ve modelini çok beğendiğim böyle kopkoyu bir lacivert vatkalı. Şöyle önden fermuarlı, biraz spor ve e, aslında crop denilebilecek bir boyda, böyle kemer hizasında. Bunda sadece medium large'ını bulabildim. Böyle yanlardan da cepleri var. Biraz bomber bir e, mont havasında da arkasında şöyle lastiği de var. Hani böyle hem sportif, böyle sezonluk trench coat yerine alınabilir bence. Üstte de bir tane çıt çıtı var. Siyah bir blazer candır biliyorsunuz. Bunun kalıbıyla falan çok çok beğendim. Böyle çok hafif, biraz da böyle bir vatkası da var. Tek düğmeli. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Arkadan böyle yırtmaçlı. Hani polyester olduğunu anlamadım ama yüzde yüz polyester diyor. Belki astara mı baktım acaba? Yeniden bir kontrol edeceğim. Bu X S kalıbı geniş böyle gördüğünüz gibi. Ama çok cuk bir hani blazer. O yüzden beğendim açıkçası. Ve her şeyle çok rahat giyebilirsiniz. Böyle jean, bir tişört ve üstüne bir blazer, tamam oldu bitti.
Fiyatı bin altı yüz. Kodu bu. İçi astarlı. Dediğim gibi tekrardan bir kontrol edeceğim etiketini. Çünkü hiç, kumaşı o kadar güzel ki hiç böyle polyester gibi gözükmüyor ama vallahi polyester yani. Gerçekten polyestermiş. Bakmadığım bir yer kalmadı. <laughs> Ama çok güzel ya. İnanılmaz güzel bir ceket aslında.
Şimdi size nefis bir blazer buldum. Böyle vatkalı, hafif böyle bir bele oturuyor. Ben genelde siyah ceketlerde daha böyle düz kesimleri tercih ediyorum ki hani elbise üzerine falan da güzel oluyor ama bu da olur. Boyu uzun, yüzde yüz viskon kumaş. Bayağı güzel, kaliteli ama bunda da bence bir beden mutlaka büyük alın. Çünkü kollardan biraz kastı. Bu X S. Böyle düğmesini de şuraya getirdiğinizde yakası daha kruveze oluyor. Şöyle göstereyim. Ama bakın kapatınca falan bayağı oturuyor belinize. Yani e, tercih sizin. Tam otursun derseniz tam bedeninize alın. Ama çok güzel. iki sekiz yüz. Şöyle göstereyim. Bayağı güzel. Hemen hemen her marka çıkartıyor böyle tweed ceketler. Şöyle göstereyim. İçinde böyle e, metal ipleri var gold'da. Ben böyle jeanlerin üstüne tweed parçaları çok çok yakıştırıyorum. Kırmızısını vesaire. Burada da bayağı siyahı falan her e, rengi var. Bu X S bedeni bence gayet de bedeni tam oldu. Zaten bunlar biraz ufak alınmalı. Öyle paylaşayım. Böyle gold düğmeleri falan da var. Gayet güzel bence.
Büşra'nın kabine
Bir tane de şöyle tweed bir ceket daha buldum. Bunun da detaylarını şöyle paylaşayım. Üzerinde de böyle püskürtme, hani boyalar olur ya tablolarda, böyle gold detaylı. Öyle bir parça. Aslında şık da ama bir tık da böyle bir arabik görüntüsü var. Vatka falan yok. Bayağı da ince aslında. Tam böyle sezonluk. Hani böyle bu tarz klasik parçaları seviyorsanız bu da aklınızda olsun. Bunu da X S giydim ama bu diğerine göre biraz daha dar bir kalıp bu arada. Hani kollarınızı kaldırdığınızda omuzlar yukarı çıkıyor. O rahatsız edici. Bunun da fiyatı iki bin T L'ymiş. Bir de şöyle yakından da çekeyim. Crop ceketleri çok severim bilirsiniz. Hele de bir de vatkalı olursa daha çok severim. Ama mesela şu pantolonum ultra yüksek bel olmasına rağmen hala da böyle <laughs> gözüküyor. O yüzden cropları biraz daha deneyerek alın ve hatta mümkünse bence bir beden daha büyük alın. Daha hacimli, daha güzel duruyor. Bunun rengi koyu bir lacivert. Böyle kumaşı çok kaliteli bir şey değil, hani polyester ama dediğim gibi boyu çok aşırı kısa. Düdük. <laughs> bin altı yüz T L'de fiyatı var.
Fiyatı var.
Bir tane de şöyle belden kuşaklı ve tamamen üzerinize oturan böyle inanılmaz güzel bir blazer deniyorum. Vatkası var. Kalıbı dar. Bunu ben X S giydim ama dar geldi. Bayağı kasıyor aslında kollardan. Ama nefis bir parça. Altına da düşündüğüm böyle payetli bir etek var bu sezon. Onunla giyerseniz var ya harika olur. Ama böyle jeanle bile çok güzel oluyor. Fiyatı iki sekiz yüz. Kodunu da paylaşacağım şimdi. Bayıldım. Kodu burada dediğim gibi iki sekiz yüz.
O ceketin altına şu payetli böyle üç boyutlu güllü beyaz eteği giyseniz var ya muhteşem.
Fazlasıyla iç karartıcı ceketler denediğimi farkındayım. O yüzden biraz dedim renk gelsin. Şöyle çok güzel bir pudra, viskon kumaş. Zaten kumaşı ellemeniz lazım. Bu arada bunlar çoktan tükenmiş bile. Sadece medium ve large'ı vardı. O yüzden bunu medium deniyorum. Vatkası yokmuş. Yok bu arada. Kalıbı da zaten oldukça geniş enden ama kolları bayağı iyi aslında. Hani ben medium da alabilirmişim yani bunu. Ama o kadar tatlı bir renk ve yumuşaklık ki size anlatamam.
Fiyatı üç altı yüz ama şu renk muhteşem.
Bu ceket zaten, bu haki ceket zaten her sezon Zara'nın reyonlarında yerini alıyor. Bence kalıbı falan çok güzel, rengi de güzel, grisi de var. Bu X S üstümdeki hafif de böyle bir vatkası da var. Boyunun uzunluğu falan çok güzel. Özellikle jeanlere bu rengi çok yakıştırıyorum. Tam sezonluk. Fiyatı bin altı yüz T L. Şu da gri rengi.
Şöyle gri sevenler de buna bakabilir. Gri'ye alternatif bir de siyahı da var bu sezon. Onu da yine paylaşayım. Kodları aynıdır ama yeniden göstereyim ben. Ay nefis bir rengi olan nar çiçeği gibi böyle bir kırmızı. Bak vallahi bu renk benim rengim. Yüzüm aydınlanıyor. Bir can geliyor. <laughs> Böyle bir parça var. X S'ini giydim ama zaten small'unu giymek istedim. Bulamadım. Bunda net bir beden büyük alın. Çok dar bir kalıp. O yüzden bir beden büyük alın. Bakın omuzlarımın şu detayı bile, kat detayı bile çıktı orada bir şişkinlik. Şöyle iki düğmesinin oluşunu falan sevdim. Dediğim gibi renk zaten çok canlı, çok güzel. Böyle crop bir parça, içi astarlı. Bunu bence kaçırmayınız. bin altı yüz lirada fiyatı var.
Bir tane de şöyle dik yakalı çok tatlı bir blazer deniyorum. Bu aslında kalıbı dar ama siz yine de tam net anlayın diye X S giydim ama bunda mutlaka bir beden büyük alınmalı. Kumaşı yüzde yüz viskon, çok hafif ve çok güzel. Şöyle küçücük küçücük cepleri var burada. Böyle militan tarzı gibi düğmelerinin oluşunu falan çok sevdim ve o kadar hafif bir blazer ki dediğim gibi siz bunda bir beden büyük alın kendi bedeninizi. yüzde yüz viskon oluşunu da çok çok sevdim. Böyle paylaşayım bunu da.
Böyle içi de astarlı, fiyatı iki dört yüz.
İnşallah yanlışlıkla aynı ceketleri <laughs> denemiyorumdur, bilmiyorum artık ama bunu çok çok beğendim. Bu da yine çok güzel bir blazer. Çift düğmeli, şöyle göstereyim. Bunu X S giydim. Bence kalıbı gayet güzel. Bunda da yüzde kırk ikisi yün. Zaten kumaşa dokunduğunuzda anlıyorsunuz. Geri kalanı polyester ama polyester zaten daha jilet gibi dursun diye mutlaka bir polyester konulur. Yakaları çok böyle büyük de değil. Bayağı güzel. Çünkü böyle iki düğmeli veya çok düğmeli olduğunda bu yakaları biraz daha küçük tutmak gerekiyor. Yoksa daha çirkin durabiliyor maalesef. üç altı yüzde fiyatı var.
Crop ceketi zaten size Zara turunda da çekmiştim. Oldukça böyle tok kumaşta astarlı güzel bir parça. Bunda small beden denedim. Biraz crop olduğu için ben genelde bunları biraz daha büyük alıyorum. Ama kolları biraz kısaltmak gerekiyor tabii öyle olunca. Vatkalı oluşu falan çok çok güzel. Rengi tam böyle baharlık. Fiyatı bin altı yüz T L. Şu ceketten iki sezon önce ben de almıştım ama çocukların bütün iplerini talan etmişler. Çok kötü olmuş. Benimki dokuluydu. Bu böyle çok kaliteli bir kumaş değil. Daha böyle pıtır pıtır bir yüzeyli ama vatkalı ve hacimli. Şöyle bele oturuşu falan çok klasik ve güzel bir e, parça bence. Biraz da böyle marin temalı gibi düğmeleri var. Onları da bir şöyle yakından göstereyim. Çok severim ben böyle marin temasını zaten ama çok güzel bir ceket. Bu X S yine. Böyle.
iki bin T L'de fiyatı var. Bu ceket zaten klasik küçük bir ceket olduğu o kadar belliydi ki o yüzden ben de small bedenini denedim bunda. Ve şu yakası o kadar dar ve küçük ceketler ki bence çok da çirkin gösteriyor. Çok yüksek çünkü hani üç düğmeli olduğu için o yaka mecburen, e, hani daha küçük tutmak gerekiyor. Yoksa diğer türlü daha absürt olur. Ama beğendiğim bir parça olmadı. Rengini sadece çok beğendim. Şöyle göstereyim. Aslında hani tamamen önünü kapatarak kullanacaksanız güzel bir ceket. Ama genel olarak her şeye uyabilecek bir ceket değil. Bunun fiyatı da iki bin sekiz yüz. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi small giy. Bir de şu blazer'ları çok kaliteli bir kumaştan değil ama giydiğinizde çok şık duran parçalar. Onları da yine göstereyim size. bin dört yüz T L. Onun bir de siyahı da var böyle. Onu da paylaşayım. Ya ilk gördüğümde bu şu sweatshirtle birleşik oluşunu hiç sevmediğim bir blazer ama rengine o kadar bayılıyorum ki gri tonuna. Yani galiba alacağım gibi. Böyle keşke çıkarılabilir olsaydı daha güzeldi. Bunu small buldum, onu aldım. Vatkalı. E, fiyatı ne kadar? iki bin lira. Birçoğunuzun siyah bir ceket aradığını bildiğim için mümkün olduğunca hepsini denemeye çalışıyorum. Bu da polyester ve viskon karışımlı. Viskonu yüzde otuz üç kadar, geri kalanı polyester. Şöyle çift düğmeli, aslında çok da yumuşacık ve çok hafif, çok güzel bir parça. Ve düz kesim oluşunu çok çok sevdim. Ee, bunu böyle paylaşmak istedim. Biraz böyle hafif bir vatkası var, çok abartı olmayan. Bu X S olmasına rağmen bence çok güzel bir bolluğu var. Bence bunu da tam beden alabilirsiniz. Bunun da fiyatı bin sekiz yüz lira. Ama kumaşı gerçekten çok güzel gözüküyor. Yani çok böyle polyesteri yoğunmuş gibi değil yani.
O sweatshirtli ceketleri şöyle crop olanları da varmış. Onu da paylaşmış olayım sizinle. bin sekiz yüz lira.
Ya sanki şu giydiğim blazerlardan ama bilmiyorum, tam emin olamadım. Bu mesela fiyatı uygun. Tabii polyesterdir mutlaka. bin altı yüz lira kodu. Gene de bakalım tabii. Ama sanki giydiğim blazer. Çünkü kumaşı çok aynı hissiyatı verdi bana. yüzde yetmiş dördü aslında polyester. Bakalım ne kadarı. Ee, neyle karışık? on, yüzde on dokuzu da viskonmuş. Yok, ben bunu giymedim. <laughs> Ama kalıbı bayağı geniş bakın. Oversize da bir gri koleksiyonu var.
Şurada bir kalıp.
Aslında bu tarz kumaşlar bu sezon çok moda. Böyle daha akışkan, su gibi görünen parçalar. Ama hani bir blazer'da cayır cayır böyle parlamak ister misiniz bilmiyorum ama yine de giyeceğim ben, merak ettim.
Aynı.
Ne kadar da hafif gömlek gibi böyle ama bu mesela <laughs> Özcan Deniz'in ilk sahne aldığı blazer'lara, ceketlere benziyor. Ama bence bu tarz kumaşlarda hani elbiseler falan güzel olabilir ama ben blazer'da açıkçası beğenmedim.
Bu X S bedeni bu arada.
iki bin dört yüz lirada fiyatı var.
Bu arada
Geçmeyeyim. Yani o fiyatı görünce hemen iç etiketine baktım. Viskon yüzde yetmiş yedi, geri kalanı polyester. Bir de şöyle metalikler var. Belki bunlar mesela dar bir siyah elbisenin üzerine güzel olabilir. O yüzden hemen şunu da bir deneyeceğim. Cayır cayır. <laughs>
<laughs> Anladınız siz. Anlatmaya gerek yok bence fazla lafa. Vatkalıymış bu arada ama dediğim gibi içine böyle çok sade siyah dar bir elbise giyerseniz belki güzel olabilir.
Fiyatı da bin sekiz yüz.
Ben böyle çok renkli blazerları çok çok sevmiyorum açıkçası ama e, giyenler tabii var mutlaka. O yüzden yine de göstereyim. Şöyle çok güzel bir, aslında mavi tonu o kadar güzel ki lilamsı bir renk. Bu arada ben lila rengini de hiç sevmem. <laughs> üç bin altı yüz lira fiyatı var. Bu da büyük ihtimalle yün karışımlı, zaten kumaşından anlıyorsunuz. Bayağı güzel. Evet, ben videoyu bitiriyorum burada ama gerçekten bu sezonki blazerlara bayıldım. Özellikle böyle güzel bir siyah ceket arıyorsanız mutlaka Zara'ya bir bakın. Viskon kumaşlı yün karışımlı ceketleri tercih edebilirsiniz. Kalıplar nefis de. Ee, umarım aradığınız ceketi de bu videoyla bulmuşsunuzdur. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.